Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhabalar, ben Remax Kuzey'in brokeruyum. Burada herkes işini çok iyi yapar. Çünkü biz en iyisiyiz. İş, oyun konusuna gelince herkes serbest bırakın. Brokerlarında bir kal var değil mi?
Merhaba, Remax Kuzey'e hoş geldiniz. Ben ofis asistanınızım. Evraklar, toplantılar, randevular hepsi bende. Kısacası ofisin görünmeyen süper kahramanı benim.
Ben bugün Remax Kuzey'in müdürüyüm. Takımımıza uyum sağlayacak kişileri seçiyorum. Çünkü iyi bir ekip büyük başarının anahtarıdır.
Merhaba, ben Buse. Remax Kuzey'in en genç gayrimenkul danışmanıyım. Hayalinizdeki evi bulmak benim işim.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı içten kutluyorum.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Gelecek bizde.
Gelecek artık emin ellerde.
Biz buradayız.
Bir gün değil, her gün çocuklara değer.